Bisiklete yeni binmeye başlayanların genellikle takılı kaldığı tek bir soru var. Bana hangi bisiklet uygun? Bazen benim boyumdaki kişilerin çok yüksek seleli bisikletlere bindiğini görüyorum ve çok şaşırıyorum. Şimdi doğru kadro seçimi ve sele yükseklik ayarı nasıl olması gerekiyor? İşin ustasından dinleyelim.
Öncelikle doğru bisiklet kadrosunu seçmemiz gerekiyor. Kadro ölçüsü çok önemli. Daha sonra da sele ayarı yapmamız gerekiyor. Bunları yapmazsak sürüş konforunu düşürür, kaza riskini arttırmış oluruz.
Aslında genellikle hepimizin bildiği sele ve gidonu biliyoruz.
Evet.
Ama çoğumuz herhalde buraya kadro denildiğini bilmiyorduk, öğrenmiş olduk.
Evet, yani bisikletin şasisi kadrodur. Bunu ayarlamak için bisikletin ortasına e, geçip oradaki e, ayarı yapmamız lazım. Ve beş on santimlik bir ara kalması gerekiyor. Bu doğru kadro seçimidir.
Şimdi doğru kadro seçimini yaptık. Sanırım sıra sele ayarındayız.
Evet. Kadro boyunu seçtikten sonra sele ayarı çok önemli. Sele ayarını yapabilmek için üstüne oturmamız gerekiyor. Oturduktan sonra ayağımız pedala dik vaziyette gelecek. Diz eklemimiz açık bir pozisyonda olacak. Bu doğru sele ayarıdır. Eğer sele ayarının aşağıda yaparsak bu sefer dizimize fazla yük biner. Yukarıda yaparsak da sele boyu yüksek olacağı için dengemiz bozulabilir ve kaza riski artar. Selede yapacağımız ikinci ayar açı ve ileri geri ayarı. Bunu altındaki vidadan yapıyoruz. Sele yere paralel olmak zorunda. Buradaki ayar bizim konforumuzla alakalı. Bunu deneme ve yanılma yöntemiyle bulacağız.
Kendimize uygun bisikleti seçtik ve selemizi ayarladık. Tabii selenin rahatlığını uzun yola çıktıktan sonra görmüş olacağız. Yola çıkmadan önce sürüş öncesi güvenlik kontrollerinizi yapmayı unutmayın.